C H P'nin on yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılında yüz kırk altı Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyorlar ve Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin C H P hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Evet, İnönü iş başında o zaman. Ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, C H P hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim et. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyor. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz bu yüz kırk altı kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyorlar. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor.